Futbolist'ten hepinize merhaba. Bu haftaki programımızda futbol tarihimizin en iyi yirmi beş takımını getireceğiz ekranlarınıza. Birçok takım Türk futbol sahnesinde mücadele etti ama bazıları var ki oynadıkları futbolla izleyicileri kendisine hayran bıraktı.
Türkiye Kupası Nevzat'ın elinde ve Göztepe'li Nevzat da omuzlarda. Kupa Göztepe'nin.
Avrupa'da ilk kez yarı final oynayan, iki sezon üst üste Türkiye Kupası'nı kazanan Göztepe efsanesi. bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz sezonunda tribünler göz göz Göztepe diye inlerken Sarı Kırmızılılar Marsilya, Piteşti, Belgrad ve Hamburg takımlarını eleyerek Fuar Şehirleri Kupası'nda yarı final oynadı. Türkiye Kupası'nda önce Galatasaray'ı, bir yıl sonra da Eskişehir'i finalde yenerek kupanın sahibi oldu. İki kez ligde gol kralı olan Fevzi Zemzem'in sırtladığı takımın diğer kilit isimleri Ertan, Halil, Nihat, Nevzat ve dev kaleci Ali Artuner'di. Başarının baş mimarı ise Kurt Hoca Adnan Süvari'ydi. Sadece İzmir'i değil, Türkiye'yi, hatta Avrupa'yı sallayan efsane Göztepe listemizde on numarada.
Böylece Göztepe Galatasaray'la bir bir berabere kalarak Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda Türkiye'yi temsil etmeye hak kazanıyor. Başarılar Göztepe.